Esselamu Aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle iman konusunu konuşacağız. Müslüman alimler imanın mahiyeti hakkında farklı görüşler ileri sürmüşler. İmanın mahiyeti, iman nedir? İman etmek için bilgi gerekli midir? İman etmek için kelime-i tevhidi sadece dil ile söylemek yeterli midir? İman etmek için kelime-i tevhidi sadece kalp ile tasdik etmek mi gerekir? İman etmek amel etmeyi gerektirir mi? Taklidi iman geçerli midir? Tahkiki iman nasıl olmalıdır gibi sorulara vereceğimiz cevaplarla belirlenebilir. İman, sözlükte güven içinde bulunmak, korkusuz olmak, tasdik etmek ve inanmak anlamlarına gelir. İman, kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile söylemesidir. İman, dinin diğer boyutlarına göre üzerinde en çok durulan konudur. İman bu dünyada insana manevi bir huzur verirken, ahirette de insanı kurtuluşa erdirerek cehennem azabından uzak tutar. İmanın en önemli unsuru kalp ile tasdiktir. İman, kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik edip dil ile ikrar etmesidir. İkrar, kalpte bulunan inancın dil ile söylenmesi ve açığa vurulması demektir. İkrar, imanın olmazsa olmaz bir şartıdır. İmanın temel esaslarının kalbin onayı olduğu hususunda Yüce Allah Maide suresi kırk birinci ayette şöyle buyuruyor. Ey Resul! Kalple, kalpleri iman etmediği halde ağızlarıyla inandık diyen kimselerden ve Yahudilerden küfür içinde yarışanlar seni üzmesin. Bir kimsenin mümin veya Müslüman olabilmesi için öncelikle Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmesi, Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik etmesi gerekir.
Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de tevhid inancı ile ilgili olarak İhlas Suresi bir ila dördüncü ayetlerde şöyle buyurmaktadır. De ki, o Allah birdir. Her şey ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi de yoktur. İman kalp ile tasdiktir. Fakat bunun için kişinin neye iman ettiği hakkında bilgi sahibi olması gerekir. Bu anlamda iman ile bilgi arasında yakın ve açık bir ilişki vardır. Her inanan kişi neye inandığını bilmelidir. Fakat her bilgi sahibi kişinin de inanması beklenilmez. Bundan dolayı imanın temel unsuru kalp ile tasdiktir. İnanılacak konularda bilgi sahibi olan kişi kalbiyle ve özgür iradesiyle tasdik eder ve Allah'a teslim olur. Kur'an'da iman ile salih amel birçok yerde birlikte geçmektedir. Dersimizin başında Hazreti Muhammed'in Allah'tan getirdiği esasların doğru olduğunu kabul edip onlara gönülden inanmaya iman etmek denir demiştik. İbadet ise Allah'ın rızasını gözeterek yapılan her türlü güzel iş ve davranış demektir. İman ve ibadet İslam dininin en önemli iki temel unsurudur. Kişi iman ettikten sonra hayatını ibadet ve iyi işler yaparak sürdürür. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah Buruç Suresi on birinci ayette iman edip salih ameller işleyenlere gelince onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır buyurarak güzel davranışlarda bulunanları ödüllendireceğini müjdeler. Değerli arkadaşlar, iman, inanılacak hususların kesin delile dayalı olup olmamasına göre de taklidi ve tahkiki iman diye ikiye ayrılır. bir. Kesin bilgilere, delillere ve herhangi bir araştırmaya dayanmayan, ana, baba, öğretmen veya çevredeki insanlardan görülerek öğrenilen, yaşanılan, toplumun inançlarına herhangi bir sorgulama yapmaksızın inanmaya taklidi iman denir. Taklidi iman, Müslüman bir toplum içinde doğup büyümüş olmanın doğal bir sonucudur. iki. Kesin delillere, bilgiye, araştırmaya dayalı imana ise tahkiki iman denir. İmanda asıl olan da budur. İnsanın neye, niçin inandığını araştırıp bilmesi gerekir. Bir kimse inanç konularında araştırma ve sorgulama yaparak tahkiki imanın oluşmasını sağlar.
Unutmayalım, Yüce Allah'ın insandan istediği taklidi değil, tahkiki bir imana sahip olmasıdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.